Hep mi kötüler kazanacak?
Hayat.
Bu sefer kaybettim. Hep yek.
Başarı. Bu kelime günümüz dünyasında neredeyse her şeyin ölçütü haline geldi. Ne kadar başarılı olursan o kadar değerli sayılırsın. Ancak başarı tek başına bir kişinin ne kadar değerli olduğunu belirlemez. Toplumda sıkça duyduğumuz bir görüş vardır. En kötü insanlar daha başarılı olur. Peki, gerçekten de başarının en iyi insanlar yerine en kötü insanlar tarafından elde edildiği doğru mu? Bu görüş ilk bakışta mantıklı gibi görünebilir. Çünkü kötü insanlar bazen daha az empati yapar, daha stratejik hareket eder ve hedeflerine ulaşmak için her yolu dener. Ancak bu görüş hem felsefi hem de psikolojik açıdan derinlemesine incelenmesi gereken bir iddiadır. Felsefi bakış açısıyla değerlendirdiğimizde bu düşüncenin doğru olup olmadığını sorgulamak aslında insanın ne olduğu sorusuyla bağlantılıdır. Kötülük genellikle bir kişinin başkalarına zarar vermesiyle ilişkilendirilir. Ancak başarının bu tür bir zarar verme ve bencillik üzerinden tanımlanması etik bir problem doğurur. Immanuel Kant, insanları yalnızca araç olarak görmenin etik açıdan yanlış olduğunu savunur. Başarıyı insanların birbirini manipüle etmesi ve kötü niyetle ilerlemesi üzerinden değerlendirmek, Kant'a göre insan onuruna saygısızlık olurdu. Daha geniş bir perspektiften baktığımızda bu argüman sosyal yapıları ve güç ilişkilerini gözler önüne serer. Toplumda gerçekten de bazı kötü davranışlarla başarıya ulaşanlar olabilir. Ancak bu kişiler kısa vadede başarılı olabilirken uzun vadede bu başarıları sürdürülebilir değildir. Çünkü insan ilişkilerinde güven ve etik değerler temel bir role sahiptir. Herhangi bir insan, insanları aldatma veya manipüle etme yoluyla kısa süreli başarılar elde edebilir ama toplumdaki güven kaybolduğunda başarı da kaybolur. Bu felsefi bakış açısının yanında başarılı olmanın sadece manipülasyonla ve başkalarına zarar vererek gerçekleşmeyeceğini anlatan bir psikolojik yaklaşımı da göz önünde bulundurmak gerekir. Psikolojik olarak insanlar içsel huzura ve tatmine ulaşmak için dışsal başarılarını bir araç olarak kullanabilirler. Ancak bu tür başarılar uzun vadede kişiyi tatmin etmeyecek ve boşluk hissine yol açacaktır. İnsanlar yalnızca bencilce hareket ederek başarılı olamazlar. İçsel huzur ve başkalarına saygı gerçek anlamda başarıyı getirir. Freud'a göre insanların içsel çatışmaları dışsal başarıları üzerindeki en büyük etkendir.
Kötü niyetli bir kişi dışsal başarılarını içsel boşluğunu kapatmak için bir araç olarak kullanabilir. Ancak bu tür başarılar kişinin tatmin olmasından çok daha fazla boşluğa ve huzursuzluğa yol açar. Bir insan dışarıdan başarılı gözükse de içsel olarak bir tatminsizlik ve yalnızlık hissiyle yüzleşebilir. Kötülük ve bencillik insanın psikolojik sağlığına zarar verir ve bu da başarının sürdürülebilirliğini engeller. Sonuç olarak en kötü insanlar daha başarılı olur görüşü ilk bakışta mantıklı gibi gözükse de aslında çok daha derin ve karmaşık bir yapıyı içinde barındırır. Kötü insanlar kısa vadede bazı başarılar elde edebilirler. Ancak bu başarılar içsel huzursuzluk ve toplumsal güven kaybı ile beraber gelir. Gerçek başarı etik değerlere dayalı, başkalarına saygı gösteren ve toplumsal katkı sağlamakla mümkündür. İnsanlar sadece bencilce hareket ederek başarılı olamazlar. Etik bir duruş uzun vadede gerçek başarıyı sağlar. Bu da insanın hem kendisine hem de çevresine değer katmasını sağlar. Psikolojik açıdan bakıldığında en kötü insanlar daha başarılı olur iddiası insanların kişilik özelliklerine ve motivasyonlarına dayanır. Örneğin narsistik kişilik özellikleri olan bireyler başkalarını küçümseme ve kendi çıkarları doğrultusunda manipüle etme konusunda daha rahat olabilirler. Bu tür insanlar başarıyı bir güç aracı olarak görürler ve çoğu zaman sosyal normları göz ardı ederek hedeflerine ulaşmak için cesur adımlar atarlar. Ancak bu tür bir başarının sağlıklı bir psikolojik temele dayanıp dayanmadığı tartışmaya açıktır. Her ne kadar bu kişiler başkalarını manipüle ederek kendi çıkarlarını maksimize etseler de gerçekte bu tür başarılar uzun vadede kişisel tatmin yaratmaz ve bireyde psikolojik boşluk hissi doğurur. Bu noktada insanların gerçek tatmin ve mutluluk arayışı yalnızca dışsal başarılarla değil, içsel huzur ve etik değerlerle mümkündür. Albert Bandura'nın sosyal öğrenme teorisi, başarıyı çevrelerinden öğrenilen ve gözlemlerle içselleştirilen davranışlarla ilişkilendirir. Başarıyı kötü niyetle elde eden bir insan aslında toplumun olumsuz örneklerinden öğrenmiş ve bu olumsuz örnekleri kendi hayatına adapte etmiştir. Bu kişiler genellikle toplumda etik dışı davranışların ödüllendirildiğini gözlemlerler ve buna dayanarak başarılı olmak için aynı yolları denerler. Ancak bu yaklaşımın psikolojik açıdan sağlıklı olup olmadığı tartışılmalıdır. Kötü niyetle başarıya ulaşan bireyler aslında toplumun olumsuz örneklerinden öğrenmiş ve bu kötü örnekleri taklit etmiştir. Ancak bu durum onların içsel dünyasında huzursuzluk yaratabilir. Kişi, başkalarına zarar vererek elde ettiği başarıyı kutlasa da derinlerde bir yerlerde bu başarıdan bir tatmin duymaz. Sigmund Freud'a göre insanın içsel çatışmaları ve bastırılmış duyguları onun kişisel başarılarını büyük ölçüde etkileyebilir.
Freud, insanın davranışlarını büyük ölçüde bilinçaltı dürtülerin şekillendirdiğini savunur. Başkalarına zarar vererek başarı elde eden bir kişi, içsel olarak bastırılmış öfke, korku ya da kıskanma gibi duygularla başa çıkmaya çalışıyor olabilir. Ancak bu tür bir başarı, kişinin derinlerindeki boşluğu doldurmaz. İçsel huzuru ve tatmini bulamayan bir birey, her zaman bir eksiklik hisseder. Kötü insanlar, dış dünyada başarıya ulaşsalar da, iç dünyalarında eksiklik hissi ve huzursuzluk yaşarlar. Bu tür başarılar uzun vadede bireyi tatmin etmekten çok daha fazla boşluğa ve duygusal zorluklara yol açar. Başarı sadece dışsal ölçütlerle değil, aynı zamanda içsel ölçütlerle de değerlendirilmelidir. İçsel huzur, kendine saygı ve başkalarına duyulan empati gerçek başarıyı tanımlar. Başkalarına zarar vererek başarı elde eden bir kişi bu yolla kısa vadede dışsal başarıya ulaşabilir. Ancak uzun vadede içsel tatminsizlik ve psikolojik zorluklarla karşılaşır. Bir insan yalnızca dışsal başarıya odaklandığında içsel tatmin ve huzur eksikliğiyle yüzleşir. İçsel huzuru olmayan bir birey ne kadar başarılı olursa olsun gerçek anlamda başarılı olamaz. Zira gerçek başarı yalnızca dışsal başarıyla değil, içsel huzur ve başkalarına saygı ile mümkün olur. Bu nedenle kötü niyetle elde edilen başarılar hem psikolojik hem de etik açıdan sürdürülebilir değildir. Kötü insanlar başkalarına zarar vererek başarılı olabilirler. Ancak bu başarı kişisel tatmin ve huzur sağlamaz. Sonuç olarak kötü niyetle elde edilen başarı kısa vadede ödüllendirici olabilir ancak uzun vadede psikolojik sorunlara yol açar. Albert Bandura ve Sigmund Freud gibi psikologlar başarıyı yalnızca dışsal ödüllerle değil, içsel tatminle de ilişkilendirir. İnsanların gerçek başarısı sadece başkalarına zarar vermekle değil, içsel huzur ve etik değerlerle mümkün olur. Bu nedenle en kötü insanlar daha başarılı olur görüşü hem felsefi hem de psikolojik açıdan yanlış bir iddiadır. Kötü niyetle elde edilen başarı sadece yüzeysel ve geçici bir başarıdır. Gerçek başarı içsel huzur ve etik değerler doğrultusunda şekillenir. Günlük yaşamda sıkça gördüğümüz örnekler en kötü insanlar daha başarılı olur tezini sorgulamamıza yardımcı olabilir. Örneğin iş dünyasında bazı kişiler başkalarını küçümseyerek veya aldatma yoluyla kısa vadeli kazançlar elde edebilirler. Ancak bu tür bireylerin başarıları genellikle uzun vadede yok olur. Bir şirketin başarısını sadece kar etmek olarak görmek yanlıştır. Gerçek başarı sürdürülebilirlik, güven ve işbirliği gerektirir. İnsanları sürekli olarak manipüle eden bir yönetici bir süre sonra çalışanlarının güvenini kaybeder ve bu da şirketin genel başarısını olumsuz etkiler.
Kısa vadeli kazançlar sağlamak uzun vadede sadece güven kaybına ve daha fazla zorlukla karşılaşılmasına yol açar. Bu, toplumların, organizasyonların ve kişisel ilişkilerin temel yapısına aykırıdır. Bir kişinin yalnızca çıkarları doğrultusunda hareket etmesi, başkalarını araç olarak görmesi, sonunda o kişinin kendi değerlerini de aşındırır. Manipülasyonla elde edilen kazançlar geçici ve sığ kalır. Çünkü insanlar güven temelinde ilişkiler kurar. Bu güveni kaybeden bir birey, başkalarına zarar vererek elde ettiği başarıyı uzun süre koruyamaz. Bu tür kişiler kazançları bir süreliğine sürdürseler de ilişkilerindeki çöküş ve çevrelerinden gelen güven kaybıyla karşılaşırlar. Bununla birlikte tarihte pek çok başarılı kişi etik değerler ve başkalarına saygı göstererek büyük işler başarmıştır. Gandhi, Martin Luther King gibi isimler toplumları dönüştürürken etik değerlere sıkı sıkıya bağlı kaldılar. Onlar başkalarına zarar vermek yerine adalet ve eşitlik uğruna mücadele ettiler. Başarıları sadece dışsal ödüllerle değil, topluma kattıkları değerle ölçülür. Gandhi'nin Hindistan'da bağımsızlık mücadelesi verirken kullandığı şiddetsizlik ve adalet anlayışı sadece Hindistan'ı değil, dünya çapında pek çok insanı etkilemiş ve kalıcı bir miras bırakmıştır. Martin Luther King, siyahilerin eşit haklara sahip olması için verdiği mücadelede asla başkalarına zarar vermemiş, yalnızca iyiliği ve adaleti savunmuştur. Onların başarıları tüm insanlık için bir ışık olmuş ve etik değerler üzerinden şekillenmiştir. Bu tür insanlar yalnızca kısa vadeli başarılar elde etmekle kalmamış, aynı zamanda kalıcı etki yaratmışlardır. Toplumları dönüştürmüş, insan hakları için savaşmış ve tarih boyunca unutulmaz izler bırakmışlardır. Etik değerler onların başarılarını pekiştiren en önemli faktördür. Toplumsal anlamda başarının ölçütü yalnızca kişisel kazançlarla değil, toplumun yararına yapılan katkılarla belirlenir. Etik değerler insan ilişkilerinin temelini oluşturur ve bireyler arasındaki güveni pekiştirir. Başkalarına saygı duymak ve onlara zarar vermemek hem kişisel gelişim hem de toplumsal refah için önemli bir ilkedir. Gerçek başarı sadece kişisel çıkarları değil, toplumu da gözeten bir başarıdır. Bir kişi yalnızca kendi çıkarını düşünerek başarılı olabilir ancak bu başarı sürdürülebilir değildir. Kötülüğün veya bencilliğin getirdiği başarılar geçici olur. Gerçek başarı, başkalarına saygı göstererek topluma değer katmayı hedefleyen bireylerin elde edebileceği bir başarıdır.
En kötü insanlar daha başarılı olur görüşü, kısa vadede bazı örneklerle desteklense de uzun vadede yanlış bir düşünce olduğunu ortaya koyar. Gerçek başarı başkalarına saygı duyarak ve etik değerlere bağlı kalarak elde edilir. İnsanlar sadece bencilce hareket ederek başarılı olamazlar. İçsel huzur ve toplumsal katkı gerçek anlamda başarıyı getirir. Bencillik, manipülasyon ve etik dışı davranışlar kısa vadede kazanç sağlasa da uzun vadede kişiyi yalnızlaştırır ve geriye doğru bir yol açar. Etik değerler üzerinden şekillenen başarı sadece bireysel değil, toplumsal anlamda da kalıcı ve faydalı sonuçlar doğurur. Toplumlar etik değerler ve güven üzerine kurulu olduğunda gerçek bir başarıdan söz edebiliriz. Kötü niyetle elde edilen başarıların geçici olduğunu, etik değerlerle elde edilen başarıların ise kalıcı ve anlamlı olduğunu görmek, bu görüşün yanlışlığını kanıtlar. Bu nedenle günlük yaşamda başarı yalnızca kişisel çıkarlarla değil, başkalarına saygı göstererek elde edilmelidir. Başarı genellikle bireylerin kısa vadeli hedeflere ulaşması olarak tanımlanır. Ancak başarıya ulaşan kişilerin yalnızca bireysel özellikleri değil, aynı zamanda toplumla olan ilişkileri de bu başarıyı şekillendirir. En kötü insanlar daha başarılı olur düşüncesi yalnızca bireysel davranışların sonuçları olarak anlaşılabilir. Oysa toplumsal yapılar insanların başarılarını ve başarısızlıklarını doğrudan etkiler. Herhangi bir kişinin başarılı olabilmesi için bir ölçüde toplumun desteğine ve kabulüne ihtiyaç duyduğunu unutmamak gerekir. Aristoteles, insanların toplum içinde varlıklarını sürdürdüklerini ve yalnızca bireysel başarıların değil, toplumsal başarıların da önemli olduğunu belirtir. İnsan doğası gereği sosyal bir varlıktır. Bireylerin mutlu ve başarılı olmaları sadece kişisel kazançlarla değil, aynı zamanda toplumsal bütünlükle mümkündür. Bu, bireysel başarının toplumsal değerler ve normlarla sıkı bir şekilde bağdaştığı bir bakış açısını savunur. Kötü insanlar toplumsal yapıyı ve insanları manipüle ederek başarıya ulaşabilirler ancak bu tür başarılar genellikle geçici olur. Bir noktada toplumsal bağlar zayıflar, güven kaybolur ve kişinin kötü davranışları açığa çıkar. Hegel, toplumsal yaşamın bireysel başarıdan daha önemli olduğunu savunur. Ona göre insan sadece kendi içsel güdülerini izleyerek başarılı olamaz. Toplumun değerlerine, yasalarına ve etik kurallarına uygun davranarak gerçek başarıyı elde eder. Kötü niyetle elde edilen başarılar genellikle toplumda olumsuz bir etki yaratır ve bu da bireyin yalnızlaşmasına neden olur. Kötülük bir zamanlar kazanç sağlasa da toplumda kalıcı bir başarı sağlamaz. Günlük yaşamda da bunun örneklerini görmek mümkündür.
Bir şirketin CEO'su yalnızca manipülatif bir tutumla ve etik dışı yollarla başarılı olmuş olabilir. Ancak bu tür davranışlar bir noktadan sonra şirketin içinde bulunduğu ekosistemi zedeler. Çalışanların güveni kaybolur, iş yerindeki moral bozulur ve şirketin verimliliği düşer. Kötülüğün geçici doğası burada devreye girer. Kötü niyetle elde edilen başarı uzun vadede çöker çünkü insanlar güven duydukları ortamda daha verimli çalışırlar. Platon'un Devlet adlı eserinde de benzer bir görüş yer alır. Platon'a göre bir toplumun en iyi şekilde işleyebilmesi için her bireyin kendi rolünü etik bir şekilde yerine getirmesi gerekir. Bu toplumda bireylerin kötü davranışlarla ilerlemeleri mümkün değildir. İnsanlar yalnızca etik değerlere dayalı başarılar elde ettiklerinde hem kendilerine hem de topluma katkı sağlarlar. Başarı bireysel bir ödül değil, toplumsal bir kazanımdır. Platon iyi bir insanın toplumda adaleti sağlamak için çaba harcadığını söyler ve böyle bir insanın gerçek anlamda başarılı olacağını savunur. Gerçek başarı, bencilce hareket etmek ve etik dışı yollarla hedeflere ulaşmakla mümkün değildir. Kötü niyetli insanlar toplumun desteğinden ve güveninden yoksun kalırlar. Bu da onların başarılarını geçici kılar. Toplumda gerçek değer, başkalarına duyulan saygı ve etik ilkelere bağlı kalmaktan gelir. Bir kişi etik ve ahlaki değerler doğrultusunda hareket ettiği sürece başarı sadece bireysel değil, toplumsal anlamda da kalıcı olur. Sonuç olarak en kötü insanlar daha başarılı olur görüşü yalnızca yüzeysel bir gözlemden ibarettir. Gerçek başarı yalnızca etik ve toplumsal değerlere saygı göstererek elde edilebilir. Kötülük geçici ve yapay bir başarıyı yaratabilir. Ancak bu tür başarılar kalıcı değildir. İnsanlar başkalarına zarar vermek ve toplumun değerlerini çiğnemek suretiyle başarıya ulaşsalar da nihayetinde içsel huzuru ve toplumsal onuru kaybederler. Gerçek başarı insanın hem içsel hem de dışsal dünyasında dengeyi bulabilmesidir.